Yaşamın bir formülü olduğunu zannettiğim bir yaşamım vardı. Bir süre sonra artık yaşamımızın içerisinde kendimizi görememeye başlıyoruz. Nefes alıyor olmam onların hayatlarında birçok alana ışık tutuyor ve birçok şeyi görmelerini sağlıyor. Benim en derin ihtiyacım sahip olduğum yetenekleri bu dünyaya getirebilmek için insanlara varlığıyla ışık olmaya gelmiş ve varlığıyla davranışlarına ışık tutmaya gelmiş bir çocuk etrafta dolanınca bunu tabii ki de hissediyorsunuz. Sessiz bir şekilde benim bir ortamda sadece durmam, oturmam bile insanların bir takım şeyleri fark etmesi için yeterli. Ben yaşamın her alanında ilerlemek istiyorum. Ben hem işte varlıklı olayım, zengin olayım, üst koşullarda yaşayayım, hem bilincim net olsun ve insanlığa anlattığım her şeyin, nefes koçluğunun da ve diğer öğrettiğim bütün metotların amacı.
Sizi hepimiz nefes koçluğu sistemini Türkiye'ye getiren, standartlarını belirleyip meslek haline gelmesini sağlayan ve Nefes Koçluğu Federasyonu Başkanı olarak tanıdık ama aslında davranış bilimcisiniz. Bize biraz bu yolculuğunuzdan bahseder misiniz?
Harika bir soru, beklediğim soru. Çünkü genelde bu dönem birçok röportajımda aynı konu dile geliyor ve TEDx konuşmamda da zaten aynı şekilde hatırlatmıştım. Bence her insanın doğası gereği meraklı olduğu bir alan var ve şu anda işte bunu fark etmiş birçok sistem var çocuklara da destek olan, mesela Montessori sistemi gibi. Aslında bizim eğitim sistemimiz çocukların doğası gereği meraklı olduğu alanlara <clears throat> onları yönlendirecek bir eğitim sistemi değil. Biliyorsunuz sadece Türkiye'de değil, dünya çapında eğitim sistemi biraz daha ezbere dayanıyor. Bunun da birçok sebebi var bence. İşte zaman yok, çok fazla çocuk var. Hani böyle bir sistem olduğunda ezber bir takım şeyleri öğrensinler diye daha kolay ilerleniyor. Montessori gibi bir sistemde veya benzeri çocuğu bireysel olarak analiz edip meraklı olduğu alanlar neler, değerleri neler, ilgi alanları neler, yetenekleri neler, testlerini yapıp takip etmeye devam edip o alanlara yönlendirmek tabii ki de çok daha fazla emek istiyor. Yani çok daha evet kaliteli bir eğitim ama emek istiyor. Ben böyle bir eğitim sisteminden gelmiyorum. Eğer beni çocukken Montessori gibi bir sisteme ailem yönlendirmiş olsaydı veya benim yeteneklerimi, neye ilgi alanlarımı, meraklı olduğum alanları daha evvelden çocukken test etmiş, analiz etmiş olsalardı muhtemelen zaten insana, insan davranış şekline meraklı olduğumu, ezoterik konulara meraklı olduğumu, spiritüel bir yolculukta olduğumu, spiritüel bir öğretmen olduğumu hatta Ruhsal olarak ve hakikat anlamında dünyaya baktığımda birçok kişinin gördüğünün ötesini görebildiğimi, görünenin ötesini görebildiğim için yaşamla çok daha derin bir ilişkide olduğumu ve bu nedenle bir rehberlik özelliği ve yeteneği taşıdığımı, insanlığa özellikle de sezgileriyle bağlantıya geçmeleri konusunda, zihinlerini netleştirmeleri ve üst bilince geçmeleri konusunda doğal bir yetenek taşıdığımı çok erken yaşlarda fark etmiş olurlardı. Gerçi ya böyle bir takım testler yapılmamasına rağmen annem tabii şimdi sohbetlerimizde bunu fark ettiğini söylüyor. Çünkü böyle bir hani sürekli olarak insanlara varlığıyla ışık olmaya gelmiş ve varlığıyla davranışlarına ışık tutmaya gelmiş bir çocuk etrafta dolanınca bunu tabii ki de hissediyorsunuz. O yüzden de annem bunu işte sen doğduktan sonra hayatımız çok değişti. Sen olduğunda bulunduğumuz ortamda farkındalığımız çok artıyordu, davranışlarımız değişiyordu gibi anlatıyor. Sessiz bir şekilde benim bir ortamda sadece durmam, oturmam bile insanların bir takım şeyleri fark etmesi için, davranışlarını değiştirmesi için, farkındalıklarını arttırmaları için yeterli. O yüzden zaten işte Vipassana gibi kurslarda 7 gün sessiz bir şekilde varlığımda öğrencilerimin oturduğu kurslarda müthiş dönüşümler oluyor. Çünkü sadece varlığım, yani sadece onlarla oturuyor olmam, nefes alıyor olmam onların hayatlarında birçok alana ışık tutuyor ve birçok şeyi görmelerini sağlıyor, birçok şeyin dönüşmesini sağlıyor, birçok şeyin farkına varmalarını sağlıyor ve bu işte hayatta herkesin bir yeteneği olduğunu düşünüyorum. Bu da benim yeteneğim. Yani bir şekilde içsel olarak böyle bir insanların farkındalığını arttırma, insanların fark etmesini sağlama, hayatlarında yolunda gitmeyen alanları anında fark etmelerini sağlama. Sadece konuştuklarım, söylediklerimle değil, tabii ki bu konuştuklarıma, söylediklerime de yansıyor ve bu nedenle bu kadar popüler bir hocayım ama konuşmasam da sadece oluşum bile bunu yapıyor. Mesela bu tür konuları konuşmadığım, sadece dinlediğim arkadaşlarım da söylüyor. İşte lise arkadaşlarım, ortaokul arkadaşlarım, ilkokul arkadaşlarım, aile dostlarımız hep bunu yıllardır deneyimlediklerini söylüyorlar. İşte çocukken eğer bu testler yapılsaydı muhtemelen benim böyle bir yeteneğim olduğu ortaya çıkardı ve ona göre bir yönlendirme yapılırdı çok erken yaşta. Onun dışında muhtemelen işte merak alanım olarak, meraklı olduğum alan, ilgi alanım olarak da insan, insan davranış şekli, ego, niye öyle davranıyor insanlar, davranışların altındaki motivasyon nedir, düşünce şekilleri nedir, düşünce kalıpları nedir, hangi düşünce kalıbı hangi davranışlara neden oluyor gibi insan davranış doğası gereği insan davranış bilimine ilgi duyan bir çocuk olduğum ortaya çıkacaktı. Tabii bu analizler yapılmadığı için ve böyle bir yolculuktan gelmediğim için ezber bir bilgiyle farklı alanlara yönlendim. İnsan zihni olağanüstü bir şeydir. Algılarımız ve düşüncelerimiz davranışlarımızı, nasıl hissettiğimizi, dolayısıyla tüm yaşamımızı etkiler.
Bu eğitimde erteleme, sınırlayıcı inançlar, yargılar, ön yargılar, düşük benlik saygısı, duygusal yükler gibi yaşamınızı zora sokan pek çok düşünce kalıbı ve alışkanlığını iyileştireceksiniz. Çünkü zihninizin kontrolünü elinize alacaksınız. Bu eğitim Demartini metodunu temel alıyor. İnsan davranış uzmanı Dr. John Demartini'nin geliştirdiği bu metot, ön yargılarımızın ve algılarımızın ötesine geçmemize yardımcı olurken günlük kaostaki gizli düzeni görmemizi sağlayan bir dizi soru sorarak zihnimizi dönüştürüyor. Demartini yöntemi, bireysel duygusal yüklerinizi etkisiz hale getiren, zihinsel ve fiziksel tepkileri dengeleyen, kalbi açan, zihni temizleyen bir metot. Bugüne kadar ortaya koyduğumuz en güçlü, en etkili, en verimli dönüşüm metotlarından biri. Çocukluğumdan beri işte 12-13 yaşında Schopenhauer'ı okumaya başlamış, 12-13 yaşında işte Kant okumaya başlamış ve felsefeyle ilgilenmeye başlamış bir çocuk olarak spiritüel kitapları çok erken yaşta okumaya başladım. Çok erken yaşta kendi kendine vakit geçirmeye başladım. Yani 12-13 yaşında hatırlıyorum, böyle çok erken yaşlarda kendi kendine kalmayı çok seven bir çocuktum. Böyle çok uzun süre insanlarla olduğumda böyle bir gideyim odama çekileyim, sakin kalayım isterdim. Ve kendi kendine düşünmeyi, yazmayı seven, işte şiirler yazardım, günlüklerim vardı. Böyle hala galiba duruyor bazıları. İşte 10 tane, 15 tane bu kadar kalınlıkta sürekli yazmışım. İşte o öyle yaptı, bu böyle yaptı, böyle dedi, niye oldu, öyle oldu. Hayatın derin anlamını yazmışım çocukken 12-13 yaşında. Hala duruyor defterlerim. Dolayısıyla insan davranışına, yaşama, yaşamın nasıl insani algıdan nasıl oluştuğuna meraklı bir tiptim. Ve tabii sonunda da bununla birlikte bir üçüncü olarak da self-mastery alanı, yani yaşamı ustaca yaşamak ilgi alanlarımdan biri oldu ve çocukluğumdan beri hep kendimi şey derken hatırlıyorum. Ben yaşamın her alanında ilerlemek istiyorum. Ben hem işte varlıklı olayım, zengin olayım, üst koşullarda yaşayayım, hem bilincim net olsun, crystal clear mind dediğim hep kristal netliğinde bir zihnim olsun, hayat amacımla hizada olayım, anlamlı bir hayat yaşayayım, anlamlı ilişkiler kurayım, muhteşem bir evliliğim olsun, ilişkim olsun, çok güzel bir ailem olsun, işte yüksek standartta yaşayayım. Yani her şeyin en güzel ve en iyi halini talep eden ve bunu kendi bilinciyle yapabileceğini bilen bir çocuktum. Ve sonunda da yaşamımda yürümeyen hangi alan varsa bunun dönüşümü için bir takım metotların arayışına girdim. Bu metotları işte bulmak için yola çıktım. Çok yine erken yaşta, 20'li yaşlarda işte yoga yapmaya başladım, meditasyon yapmaya başladım, dünyayı dolaşmaya başladım, kişisel gelişim eğitimleri, koçluk çalışmaları derken birçok eğitim aldıktan sonra Benim kendi yaşamımda en derin ihtiyacım ve yaşamımı dönüştüren en önemli şey kendimle olan ilişkimin derinleşmesi olduğu için ve bunu da bağlantılı nefes çalışmalarıyla yaptığım için, yani benim kendi hayatımda diğer birçok metot var biliyorsunuz ve birçok metot birçok kişide farklı sonuçlar veriyor olabilir. Benim en derin ihtiyacım sahip olduğum yetenekleri bu dünyaya getirebilmek için, çünkü sahip olduğum yetenekleri ve özellikleri gerçekleştirmediğim ve yaşamımı ona göre kurgulamadığım, biraz daha ezber yaşadığım, daha koşullanmış bir bilinçle yaşadığım bir hayatım vardı bundan 25 sene öncesine kadar. Ve işte dünyanın şartlarıyla koşullanmış şekilde annemin babamın doğrularıyla, ahlaki öğretiler, dini öğretiler, sosyal koşullanmalar, işte belli dünyanın sistemleri, bunlara uygun yaşamaya çalışırken yaşamın bir formülü olduğunu zannettiğim bir yaşamım vardı 25 sene önce ve o formüle uygun yaşamaya çalışırken aslında benim ne istediğim değil, sanki dünya sisteminde doğru olan daha önemliydi. Sonra bu beni çok derin bir tatminsizliğe yönlendirdi. Birçok kişi aslında bu şekilde bence kendini arama yolculuğuna başlıyor. Eğer kendimizden kopuk yaşamlarımız varsa, kendimizden kopuk yaşam hikayeleri yaratmışsak kendimize, bir süre sonra artık yaşamımızın içerisinde kendimizi görememeye başlıyoruz. Ben de öyle bir yolculuktaydım ve işte 20'li yaşların başında artık yaşamımda kendimi görememeye başlamıştım. Tamam, bu yaşam böyle, aslında kitaba göre doğru olan bu, olması gereken bu mükemmel yaşam, belki de dışarıdan baksanız harika bir yaşam gözüküyor. Yani olağanüstü, süper, işte müthiş zenginlikler içerisinde, işte harika devam eden güzel bir ilişkisi var, güzel bir evlilik yapmış, bolluk bereket içinde seyahatler ediyor, çok eğlenceli. Tam böyle ben ona şey diyorum, Instagram hayatı veya <laughs> TikTok hayatı. İşte 25 sene önce Instagram hayatı, TikTok hayatının içerisinde o davet bu davet koştururken, işte her hafta başka bir magazin dergisinin kapağı olurken ve işte öyle bir hayat yani diyeyim, sosyetik bir hayat içerisinde yaşamıma bakıp bir tablo görüp bu tablonun içerisinde kendimi görememeye başladığım ve içsel olarak çok tatminsiz olduğum ve bunu da meditasyon yapmaya başladığım için fark etmeye başladığım bir döneme girdim 20'li yaşların başında. Ve bu gittikçe böyle küçük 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 dozu artarak farkındalığımın en sonunda öyle bir noktaya geldi ki ben bu hayatı istemiyorum, kendi gönlümdeki hayatı istiyorum diyerek bir kendini keşfetme yolculuğuna çıktım. İşte çok uzun süre Hindistan'da kaldım, sessizlik retreatlerinde işte 10 gün sessiz kaldım, sonra 15 gün sessiz kaldım, içime döndüm falan, bir takım proseslerden geçerek Bu proseslerin içinde de işte hem Hindistan'da eğitimler aldım, Amerika'da eğitimler aldım, Avrupa'da eğitimler aldım. Böyle birkaç sene sürekli o eğitim, bu eğitim devam ettiğim bir sürecim var. Bu eğitimlerin içerisinde farkındalığı da yüksek bir tip olduğum için ve bence yetenek olarak hakikatle bağlantıda olan ve bu bağlantısı ne olursa olsun değişmemiş. O yüzden de ne olursa olsun içsel vicdanı ile bağlantısı ve farkındalığı çok yüksek bir tip olduğum için ve spiritüel bir hoca olduğum için, insanlara yol gösterme ve ışık tutma göreviyle gelmiş bir rehber olduğum için bu eğitimlerin içerisinde yüzlerce eğitime gittiysem, 200'den fazla muhtemelen, %90'ının pek bir işe yaramadığını gördüm. Yani %90'ının böyle birazcık mastürbasyon gibi insanları kendi olduğu döngünün içinde döndüren, aslında hakiki bir değişimi gerçekleştirmeyen ama olana adapte olmalarını sağlayan sistemler olduğunu gördüm. Neden bahsediyorum? Çoğu sistem dünyada işte yaşamınızda diyelim bir Ayşe var ve o Ayşe sizi sinir ediyor. Her sabah sinir ediyor ve siz öyle bir metodu öğreniyorsunuz ki Ayşe'yi artık affediyorsunuz ya da kabul ediyorsunuz ya da her neyse Ayşe onu yapmaya devam ediyor ama sizi rahatsız etmiyor. Çünkü siz artık rahatsız olmayan ulvi bir insana dönüştünüz. Metotların çoğu böyle ve bu aslında çok palavra bir hikaye. Çünkü orada ulvi insana falan dönüşmüyorsun. Zaten ulvi insana dönüşseydin o durumu deneyimlemiyor olurdun yaşamında. Ve insanlar kendi kendilerini kandırıyor aslında bence kişisel gelişim dünyasında. Ben de o dünyanın içinde yeterince vakit geçirdikten sonra ya burada bir gariplik var demeye başladım yani ve daha iyisi olmalı, yani daha insanın yaşamının tamamını dönüştürebilecek sistemler olmalı. Çünkü dönüşüm öyle bir şey değil. Yani bizler değiştiğimiz zaman bunu içsel olarak bir şekilde biliyordum yani çocukluktan itibaren o farkındalığım sayesinde ben değiştiğimde ve zihnim değiştiğinde yaşamımın değişeceğini, o Ayşe'nin artık yaşamımda olmayacağını çok iyi biliyordum. Yani biz gerçekten bilincimizde bir değişim olduğunda, biz upgrade olduğumuzda, işte şimdi Nevsah Institute müfredatında bahsettiğim Next Level Humans, yani bir üst seviye insan. Biz bir üst seviye insan olduğumuzda, gerçekten yönetici bilince geçip üst bir bilinç seviyesine ulaştığımızda yaşam realitemiz değişiyor. Ve zaten yaşam realitemiz, yaşam bir ayna olduğu için, bilincimizi yansıttığı için bilincimiz değiştiğinde yaşam realitemizin değişmemesi imkansız, yani fiziksel olarak mümkün değil. O yüzden de yaşamınıza baktığınızda, eğer işte bir eğitim aldığınız, bir metot öğrendiğiniz, yaşamınıza baktığınızda hakiki, elle tutulur bir değişim olmadıysa, neden bahsediyorum? Bir kazanıyordun, 10 kazanmıyorsan, upgrade olmadıysan, ekonomi uçuyordun, business uçmaya başlamadıysan, İşte 70 kiloydun ama ideal kilon 50, 50 olmadıysan, cildin kuruydu, ışıldamaya başlamadıysa, bir sağlık problemin var, ortadan kalkmadıysa, işte ilişkinde tıkanıklıklar var, o giderilip olağanüstü bir ilişkiye ve hayatının geri kalanında devam edeceğin adanmışlığa sahip bir ilişkiye adım atmadıysan, ailende sürtüşmeler ortadan kalkıp huzurlu bir aile ortamı yoksa gibi gerçek, reel dünyada bir dönüşüm görmediyseniz aslında bilincinizde bir şey dönüşmedi. Ve o yüzden dünyanın, yani kitlelere baktığımda kişisel gelişim ve bir takım metotlarla aslında oyalandığını görüyorum ve ben yemedim onu. Çünkü farkındalığım yüksekti ve o metotların %99'unun, 90'ının diyeyim hiçbir işe yaramadığını, %99'un içinde de bazı sistemlerin işe yarayıp çoğunun işe yaramadığını görüp onların içinden böyle tek tek işe yarayan metotları çekip yüzlerce eğitmen arasından tek tek böyle gerçekten işe yarayan şeyler, ustalaşmaya yardımcı olacak şeyler öğretenleri çekerek işte Nevsah Institute müfredatını oluşturdum yıllar içerisinde. Tabi bu metotların içerisinde en çok beni, müfredat bu arada bence mucize kursu ile birlikte oluşmaya başlamıştı. Bu metotların içerisinde en çok beni nefes etkilediği için ve nefesin gücüyle, nefesin bağlantılı nefesin gücüyle kendi varlığımla hizalanıp yeteneklerimin, gücümün, rehberlik özelliğimin ortaya çıkmasını sağladığım için tabii ki de öncelikle bu metodu anlatmaya çalıştım insanlara. Çünkü bir insanın kendi keşif yolculuğunda kendi hakiki gücünün ortaya çıkması için, yaşamının dönüşüm sürecinin başlaması için kendiyle ilişkisinin güçlenmesi çok önemli. Birinci adım ustalık yolculuğunda kendimizle ilişkimizi güçlendirmek. O yüzden Nevsah Enstitüsü müfredatında hala kendimizle ilişkimizi güçlendirmek için ilk adımlar var ve bunun için de nefes çalışmaları ve zihin çalışmaları çok kıymetli. Nefes demek yaşam demektir. Ancak bedenimize yaşamı taşıyan nefes hiçbir zaman günümüzde olduğu kadar zorlanmamıştı. Yanlış nefes alışkanlıkları yüzdesi dünya çapında hiç bu kadar çok olmamıştı. İşlevsiz nefes alışkanlıkları bugün milyonlarca insanın yorgun ve bitkin hissetmesini, birçok sağlık problemi yaşamasının en önemli sebeplerinden biri. Yanlış nefes alışkanlıklarına bağlı semptomlar sağlıklı ve fonksiyonel nefes alışkanlığı edinerek kendiliğinden iyileşebilir. Bu eğitim paketinde öncelikle disfonksiyonel yani yanlış nefes alışkanlıklarının ne olduğunu, solunum ve nefes arasındaki farkı, sağlıklı nefesin solunum kimyasal eksenini dengede tutarak bedenimizde ve zihnimizde ne gibi değişiklikler yapabildiğini öğreneceksiniz. Bu bilgiler aynı zamanda Nefes Koçluğu Sertifika programımıza devam etmek isteyenler için de bir temel niteliğinde olacak.
Bu yolculuğa her birinizin detaylı nefes analizi yapılarak devam edeceğiz. Bireysel disfonksiyonel nefes alışkanlıklarınızı belirleyip bunların köküne inecek, altında yatan sebepleri, bu alışkanlığın motivasyonunu ve temellerini öğrenerek davranış değişikliği için neler yapmanız gerektiğine bakacaksınız. Yolculuğum bundan 20 sene önce bile öğretmenlik yolculuğum aslında işte mucize kursuyla başladı. İmzamı taşıyan mucize kursu, bu arada mucizeler kursuyla çok karıştırılıyor. İkisi ayrı kurs. Mesela Breath Hub'ın içerisindeki mucizeler kursu, ismi A Course in Miracles olan mucizeler kursu ile benim düzenlediğim 20 seneyi aşkındır ve Nevşah imzası taşıyan, tamamen benim kurgum ve içine koyduğum metotlarla oluşturduğum, benim varlığımla ve dönüşüm enerjimle diyeyim orada olduğum ve insanların yaşamlarının dönüşmesine destek olduğum, işte mucizevi dönüşümler sağlamalarını, işte iyileşmeler sağlamalarına fırsat verdiğimiz kurs, mucize kursu, iki ayrı kurs. Bir tanesi 365 günlük bir zihin yolculuğu, dünya çapında birçok hocası olan, bir tanesi mucize kursu, sadece Nevşah'ın imzasını taşıyan ve Nevşah'ın düzenlediği düzenli olarak bir kamp aslında. 5 günlük bir kamp, dünyanın farklı yerlerinde de işte 20 seneyi aşkın bir süredir yapılan bir kurs. Mucize kursunda da aslında evet nefes çok önemliydi. Hep nefesi anlatmaya devam ettim. Çünkü nefes insanın kendiyle hizalanması için çok önemli bir araç. Ama aslında mucize kursunun da, nefes çalışmalarının da ve insanlığa anlattığım her şeyin, nefes koçluğunun da ve diğer öğrettiğim bütün metotların amacı insanların ustalaşması, yaşamının bütün alanlarında ilerlemesiydi. Bugün Breath Hub uygulamasının da amacı bu. Buna bir başlangıç yapmak, giriş yapmak. Evet, Breath Hub'la ve kendi kendine bir insanın bir hocası olmadan, bir rehberi, hakiki bir rehber olmadan, yani onun hayatına bakıp onun görmediği karanlık alanlara ışık tutabilecek rehberi ve işte mentörü olmadan ilerlemesi çok zor. Bence hatta imkansız. O yüzden benim gibi gerçekten hayatlarına insanların ışık tutan kişiler olduğunda çok daha hızlı bir dönüşüm içinde öğrenciler, yani bir sene içinde, birkaç ay içinde birçok öğrencimin hayatı tamamen değişiyor. Bu çok çok kıymetli. O yüzden Breath Hub uygulamasının bir başlangıç seviyesinde olduğunu çok iyi biliyorum. Tabii Breath Hub'ı yaparken de, yaratırken de hani kitlelere yönelik bir uygulama olduğu için hani nefes madem bu kadar insanlara farkındalık veren bir araç, benim gibi insanlar daha farkında olsun, hayatlarını fark etsin, dönüşüme adım atsınlar isteyen bir hoca olarak hiç böyle bir imkan sağlanmamış, belki de ustalık yolculuğunu daha önce duymamış bile olan kişilere böyle bir imkan sağlamak, en azından farkındalıklarının artmasını, en azından kendilerini keşfetmelerine aracılık etmek, böyle bir adım atmalarını sağlamak çok çok kıymetliydi. İşte o yüzden Breath Hub uygulamasını ortaya çıkardık. Çok güzel bir uygulama, büyümeye devam ediyor. Tabii oradan farklı yerlere evrildi iş modelimiz, bildiğiniz üzere. Belki de bir sonraki soru bununla ilgilidir.